Rana'nın Hikaye Sandığı'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Üsküdar'ı keşfetmeye devam ediyoruz. Üsküdar'ın konumu sebebiyle hanım sultanlar için çok önemli olduğundan daha önce bahsetmiştik. Önceki bölümlerimizde öncelikle Kösem Sultan'ın yaptırmış olduğu Çinili Camii'yi gezdik. Ardından Mimar Sinan'ın eseri olan Nurbanu Külliyesi'ni inceledik. Bugün bir başka Mimar Sinan eserindeyiz. Mihrimah Sultan Camii'ni inceleyeceğiz ve aynı zamanda bu caminin banisi olan Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın biricik kızları Mihrimah Sultan'ı da bol bol konuşacağız. Yani bugün padişah eşi olan bir hanım sultanı değil, bizzat hanedan kanından olan bir hanım sultanın yaptırmış olduğu camiyi inceleyeceğiz. Hadi gelin keşfimize başlayalım. Annesi Hürrem Sultan'ın bin beş yüz elli sekiz yılında vefat etmesiyle Mihrimah Sultan adeta Valide Sultan gibi hareket ediyor. Hatta babasının Malta seferinde kullanılması için kendi servetinden dört yüz kadırga yaptırıyor ve bağışlıyor. Aynı zamanda donanmada kullanılması için yüz doksan iki kantar işlenmiş demir üreten bir vakıf da kurduğu biliniyor. Kardeşi ikinci Selim ve onun oğlu üçüncü Murat zamanında hala hayatta olan Mihrimah Sultan vefatına kadar Hala Sultan ismiyle itibar görmeye devam ediyor. Mihrimah Sultan'ın çok iyi eğitim aldığı biliniyor. Çok iyi konuşup çok iyi yazan bir hanım sultanmış. Mektuplarından iç ve dış siyasetle yakinen alakadar olduğu da biliniyor. Hatta annesi gibi o da Leh kralına mektuplar yazarmış. Hem de çok dindar ve çok da hayırsever bir hanım sultanmış Mihrimah Sultan. Mihrimah Sultan hakkında pek çok rivayet anlatılıyor. Bunlardan en bilineni Mimar Sinan'ın ona aşık olduğu yönündeki hikaye.
Öyle ki Mimar Sinan Mihrimah Sultan'ın emriyle İstanbul'a iki tane cami yapıyor. Bunlardan bir tanesi Edirne Kapı'da bulunuyor, bir tanesi de bu cami. Ve anlatılanlara göre Mimar Sinan, Mihrimah Sultan'ın doğum günü olan yirmi bir Mart'ta öyle bir ayarlama yapıyor ki caminin bir tanesinden güneş batarken bir tanesinden ay doğuyor. Bununla ilgili ek bir bilgi daha verelim. Mihrimah isminin anlamı güneş ve ay demek. Şimdi bakalım bu rivayet doğru mu? Tarihçilere göre doğru değil. Çünkü Mihrimah Sultan'ın doğum tarihi net bir şekilde bilinmiyor. Eğer bu tarih doğruysa bile tarihçiler hala bu hikayenin doğru olduğuna inanmıyor. Çünkü o dönemde bir mimarbaşının padişahın kızını öyle ulu orta görmesi pek mümkün değildi. Az önce sizlere bir hanım sultanı görmenin öyle kolay olmadığından bahsetmiştim. Bununla ilgili bir hikaye daha var. İspanyol doktor Pedro'nun İstanbul anılarında geçiyor bu hikaye. Öyle ki İspanyol doktor Pedro, Rüstem Paşa'nın erkek kardeşi Sinan Paşa'ya esir düşüyor ve kısa zamanda hekimlik yetenekleri sayesinde keşfediliyor. Bir gün Mihrimah Sultan rahatsızlanınca Sinan Paşa Rüstem Paşa'ya Pedro'yu tavsiye ediyor. Rüstem Paşa tabii çok kıskanç bir adam ve eşini zorla da olsa muayene etmesini kabul ediyor Pedro'nun. Nabzına bakmak, kanını almak için, muayene etmek için izin istiyor Rüstem Paşa'dan ve güç belada olsa en sonunda Mihrimah Sultan'ı muayene ediyor. Fakat bu esnada Rüstem Paşa çok müdahale ediyor. Mihrimah Sultan çok sinirleniyor ve en sonunda da Pedro nihayet hem tedavisini gerçekleştirebiliyor hem de Mihrimah Sultan'ı iyileştirebiliyor. Yani padişah kızı da olsa aslında Mihrimah Sultan o kadar özgür bir hanım sultan değilmiş. Tabii Mihrimah Sultan çok güçlü bir hanım sultandı. Babası tarafından çok seviliyordu ve annesi tarafından çok iyi yetiştirildi. Diyarbakır Beylerbeyi Rüstem Paşa ile evlendirilmek istendi. Tabii böyle olunca hemen Rüstem Paşa'nın cüzzamlı olduğu yönünde bir takım söylentiler çıktı. Sultan Süleyman Paşa'yı muayene etmesi için Diyarbakır'a saray hekimlerini gönderdi ve burada hekim Paşa'yı muayene ettikten sonra Paşa'nın üzerinde bit bulduğunu söyledi.
Ve padişaha dedi ki cüzzamlıda bit olmaz ve böylelikle Mihrimah Sultan ve Rüstem Paşa'nın evliliği onaylanmış oldu. Kardeşleri Şehzade Cihangir ve Beyazıt'ın sünnet törenleri esnasında da nikahları kıyıldı. Tabii Mihrimah Sultan eşinin sarayda yükselmesi için çok uğraştı annesiyle beraber ve Paşa Vezir-i Azam olduktan sonra da saraydaki konumları pekişmiş oldu. Saltanat yarışında Şehzade Selim'i destekledi fakat öncesinde Beyazıt'ı desteklemişti. Beyazıt'tan umduğu desteği göremeyince Şehzade Selim'in yanında kaldı Mihrimah Sultan ve Şehzade Mustafa'nın idam edilmesi kamuoyunda çok tepki çekince Rüstem Paşa azledildi ve canının bağışlanması için Mihrimah Sultan annesine ricada bulundu. Hürrem Sultan o sırada Halep'te bulunan Sultan Süleyman'a damatlarının canının bağışlanması için ricada bulundu ve bu sayede Rüstem Paşa'nın canı bağışlandı ve bu olaydan tam iki yıl sonra da yeniden göreve geldi. Mihrimah Sultan babası vefat edene kadar sarayda kalmayı sürdürdü ve babasının vefatıyla beraber eski saraya taşındı. Eşi Rüstem Paşa vefat ettikten sonra da bir daha evlenmedi. Cami Sultan Süleyman'ın emriyle Mihrimah Sultan adına yaptırılıyor. Mimar Sinan tarafından yapılıyor. bin beş yüz kırklarda inşaatına başlanıyor ve kırk yedide caminin inşaatı bitiyor. Şehzade Camii ile eş zamanlı yapılan bir cami burası. Neler var baktığımız zaman cami, Sıbyan Mektebi, medrese, bir imaret, dükkanlar bulunuyormuş bir zamanlar. Fakat zaman içerisinde yapılan restorasyonlarla pek çoğu kaybolmuş ve bazıları da özgünlüğünü yitirmiş durumda. Buraya geldiğinizde aslında on altıncı yüzyılın en güzel örneklerinden olan bir güneş saati göreceksiniz. on sekizinci yüzyılda mekanik saatlerin icadına kadar İstanbul'daki pek çok cami için güneş saatleri yapılmıştı ve burada da çok güzel bir örneği bulunuyor.
İçeri girdiğimizde buranın Mimar Sinan'ın eş zamanlı yaptığı Şehzade Camii'nden daha farklı bir planda olduğunu görüyoruz. Buraya girdiğimizde direktman ana kubbenin altına girmiş oluyoruz. Fakat Şehzade Camii'nde dört yarım kubbeden oluşan bir ana kubbe planımız vardı ve bu camiyi biraz daha havadar yapıyordu. Burada cami biraz daha basık ve normalde biraz daha loş olmuş durumda. Bu da muhtemelen Mimar Sinan'ın buradaki arazi sebebiyle tercih ettiği bir plan. İçeri girdiğimizde bizi bu muhteşem revzenler karşılıyor. Bir benzerlerini daha önce Süleymaniye Külliyesi'nde görmüştük. Yine burada da revzen işçiliğinin en güzel örneklerini görebiliriz. Hemen e, bu tarafımızda da Hünkâr Mahfili kalıyor. Müezzin Mahfili ile beraber renkli sütunlar üzerine kurulmuş ve E, alt zemininde de çok güzel tezhip işçiliği var. Buraya geldiğinizde bunları mutlaka ziyaret edin. Bu camiyle ilgili sizlere enteresan bir şey daha göstermek istiyorum. Şu anda son cemaat yerinde bulunuyoruz ve burada e, tunç bileklikler var sütunların hemen altında. Süleymaniye, Şehzadebaşı gibi anıtsal camilerde halk tarih boyunca önemli olayları buralara kazımış. Mesela şehzade düğünleri, yangınlar gibi halkı etkileyen önemli olaylar buralara yazılmış. Burada da Osman Çelebi isimli biri tarafından yazılmış olan Arapça bir not görüyoruz. Diyor ki elçiler şaha giderler, Muharrem'in ikisinde bin yetmiş yazıyor ve biz tarihçiler olarak dördüncü Mehmet zamanında Muharrem ayının ikisinde bin yetmiş yılında İran Şahı'na elçiler gönderildiğini biliyoruz.
Rana'nın Hikaye Sandığı'nın bu haftaki bölümünde Mihrimah Sultan Külliyesi'ni konuştuk. Hem Mimar Sinan'ı hem de Mihrimah Sultan'ı anlamaya çalıştık yaptırdıkları bu güzel eser üzerinden. Şu anda Nev Mekan sahilin yanı başında bulunan Üsküdar Hanım Sultanlar Müzesi'nin önündeyim. Üsküdar'a geldiğinizde burada bulunan Hanım Sultanların yaptırmış olduğu bu güzel eserleri gezdikten sonra turunuzu burada noktalayabilirsiniz. Fakat bizim Üsküdar gezimiz henüz bitmedi. Keşfedeceğimiz bir sultanımız daha var. Osmanlı Devleti'nde Haseki Sultan ünvanını son kez kullanan Hanım Sultanımız Gülnuş Valide Sultan'ın yaptırmış olduğu muhteşem külliyeyi gelecek haftaki bölümümüzde izleyebilirsiniz. Sakın kaçırmayın. Gelecek haftaki bölümümüzde görüşmek üzere.